Sivrisinek cinslerinin birçoğu kış aylarını ergin halde geçirir. Bunlara örnek olarak Culex ve Anopheles cinsleri verilebilir. Burada artık Ekim ayına girmiş bulunuyoruz. Ve dün akşam benden kan emen sivrisineğin gördüğünüz gibi artık saklanma zamanı gelmiş. Bu sinek eğer hava sıcaklıkları uygun olursa gidip yumurtlayacak ve gelişimini sürdürecek. Belki bir sonraki nesil kışlamaya girecek ya da bu sinek gidip gizlenecek. En az dört beş ay bu şekilde bekleyip sonra yumurtlayıp ölecek. Gördüğünüz gizlenme, saklanma yapmaya hazırlanmış, kan emmiş bir sivrisinek. Sivrisinekler kan emdikten bir iki gün sonra yumurtlarlar. En az bir iki gün yumurtaların gelişimi için beklemeleri gerekir. Buradaki de oldukça iyi bir şekilde beslenmiş bir dişi sivrisinek. Antenlerine bakarsanız cılız antenleri olduğunu göreceksiniz. Sadece dişiler kan emer ve bu sineğimiz oldukça iyi doymuş.